Bu sefer bırakmam. Çekilin! Kanter içinde kaldım, neredesiniz?
O zaman ben yine hiçbir şey
Geldi!
Birileri iniyor oradan.
Geldi! Gel buraya!
Kaç, kaç.
Yakalandı. Yakalandı. Geliyor.
İşte geliyor özel harekat. Evet, birazcık bunlar yetersiz kaldı ama olsun. Kaçış videosu için bence çok iyi. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bir kaçış videosuyla karşınızdayım ve ben Deniz Rukiye Çetinkaya polis oldum.
Biz kaçacağız, Rukiye yakalayacak.
Evet, şu an bir inşaattayız arkadaşlar. Bugünlüğüne izin aldık. Bugün inşaat ve ev bizim. Ben yakalayan kişi olacağım. Taner, Bacanak, İrem ve Lina bu dört katlı villada da istediği yere saklanacaklar ve bahçeler de dahil.
4 kat.
Şimdi evi de tanımak için yine bir gezeriz arkadaşlar. Herkes istediği yere saklanacak. Benim en son yakaladığım kişi de para ödülü kazanacak arkadaşlar.
Yine ben kazanacağım.
İyi yakalarım.
<laughs> İyi saklanırım.
Anne bu da ikinci tur olsun bence, ikinci tur.
<laughs> İyi kaçarım ben de. <laughs> Bundaki turlarımız şöyle değişecek. Her 3 dakikada bir yer değiştirmek zorunda olacağız. Eğer yer değiştirmiyorsak da elimizde küçük çaplı silahlarımız var. Ses jokeri diyebiliriz biz buna.
Havai fişek var.
Mini havai fişek de olabilir, evet.
Aynen öyle.
Bunun gibi birkaç bir şey var. Sesi tanımamız için deneyelim.
Ya yer değiştirecekler ya da bunu yakacaklar ki ben o sese doğru gideceğim. Eğer bunu yakmayı tercih ederlerse kesinlikle yerlerinden kımıldamayacaklar. Ben de o sesin nereden geldiğini tahmin ederek o yöne doğru aramaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü alanımız çok büyük.
Hemen bir tanesini ateşliyorum.
Kaç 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 kaç.
Bak.
Tepeden de acaba? İnşaatı patlatmayalım.
Ne oldu? Havai fişek. Evet.
Nereye yapabilirsiniz?
Bahçede olan kişi bunu, evet, 3.
Balkon olur.
dakikası dolduğu zaman bunu ateşlesin. Sen de ona göre yönlenirsin.
Evet, evet öyle yapalım, tamamdır.
Tamam. Ona stratejik yerler birazdan belirleyeceğiz.
Tamamdır. Demek ki
Elimizde bir tane daha bir şey var.
Dışarıda kullanılabilir.
bahçede biri var diyeceğiz o zaman.
Aynen öyle. Bir tane daha bir şey var ama bundan elimizde 2 tane var.
İki tane olsun, birini deneyelim bacanak. Uçarsa.
Yakıyorum ve el bombasını atıyorum.
Kaçın! Kaçın!
Hazır mıyız?
Hazırız hadi.
O tarafa ateşle.
Ne?
Sıcak mı?
Bir şey olmadı.
Dur, halen ateş alıyor. Aa, bu şey gibi. Sinyal veriyor.
Sinyal veriyor, yer gösteriyor.
Evet, meşale gibi.
Onu da bahçede yapalım.
Bunu da bahçede.
Belki toprakta diye hareket edemedi, orada kaldı. Torpil var. Torpil iyidir ya.
Evet. Evet.
Bak torpil çok güzel bir işaret.
Evet.
Hadi bakalım.
O zaman gezmeye başlayalım.
Ama beni hayatta bulamazsınız ki.
Hazır mıyız? <laughs>
Hazırız, hazır.
Burası tam kovalamaca yeri, müthiş.
Bir yer buldum.
Burada beni bulabilme şansın yok.
Öyle mi diyorsunuz?
Bu oyunun galibi benim, şimdiden söylüyorum.
Bu nedir? Bak şuraya da bile girebilir. Şurada bir yer var. Ne bu, şömine mi? Bulduğunuz deliğe girin. Her yer serbest.
Evet.
Yukarı çıkalım bir.
Buradan bahçeye bir kaçış yeri var. Aman kafalara dikkat, kafalara dikkat.
Gizli yer var burada.
Evet çatı var. Ama sıkıyorsa gelin bakalım. Bak burada bayağı bölmeler var. Bahçeyi görmek için iyi bir balkon buldum burada. Oo, burada alan çok büyük. Evet birazcık bunlar yetersiz kaldı ama olsun. Kaçış videosu için bence çok iyi. Karanlık olması daha iyi değil mi?
Yeri belli olmaması lazım.
Bence başarılı.
Bir de korkutucu, korkunç. Birazdan içimdeki canavarı çıkartacağım ve hepsini bir bir çoklayacağım yakalayıp.
Geldim, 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 geldim. Woohoo!
Bu evde çok fazla delik var ya. Ben sizi nereden bulacağım? Şuraya bak. Her yer delik. Delik deşik.
Bacanak söyleme.
Ben üç yer.
Söyleme buraya saklanayım buraya.
Kimsin sen?
Sakın söyleme buraya saklanayım. Bak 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 bak.
Olabilir, çıkabilirsen oraya.
Hayatta bulamaz. Söyleme.
Ben düzeneye bayıldım. Çok eğlenceli bir video bizi bekliyor. En çok da sizi bekliyor arkadaşlar. Oyunumuzu başlatmadan küçücük bir not geçeyim. Hepimizin elinde birer tane kamera olacak. Kameralarımız her daim açık olacak. 3 dakikadan fazla aynı yerde bulunmak, aynı yerde saklanmamız yasak arkadaşlar. Başarılar diliyorum. En son yakalanan kişi bu ödülün sahibi olacak. Fakat burada sadece görmek yakalanmak anlamına gelmiyor. Bu jopun bir şekilde değmesi lazım vücudunuzda bir yere. Saklanmaları için kendilerine sadece ve sadece 3 dakika veriyorum.
O çok az.
Herkes kamerasını açsın ve ben dışarıda bekliyor olacağım. Ben gidiyorum. Kolay gelsin.
Sen şuradan dışarı çık.
Görüşürüz.
Ben de dahil arkadaşlar, ben de saklanayım. Hadi gençler, hazır mıyız? Kameralar hazır mı?
Kameramızı baş.
Hadi başlıyoruz.
Hadi.
Gidiyoruz.
Hadi çabuk, gelir birazdan.
Hiçbirinin kurtuluşu yok elimden. Hepsini en fazla 3 dakikada yakalayacağım arkadaşlar, göreceksiniz.
Peki hepimiz aynı mı ayrı noktalarda mı?
Yerimizi belirleyemedik.
Nerede gidiyoruz?
Nerelere gidiyorsunuz?
Önce bir bakalım, gezelim.
Ben yerimi belirledim. Mükemmel.
Miloş.
Herkes yukarı çıkıyor.
Ben sana bir yer buldum. Şunun arkası bak bak bak. Evet arkadaşlar. Kesinlikle bulamayacağım bir yer bulmalıyım. Balkon zor olur. Acaba balkona mı girmeliyim? Bilemedim şu an ne yapmalıyım? Burayı evi gezerken hiç görmedi, girmedi. Acaba burada kalmalı mıyım? Vaktim daralıyor.
Gürültüler geliyor. Hepsi evde saklanıyor galiba. Sesleri duyabiliyorum.
Şimdi üzerimize bunu örteceğiz.
Oo, buraya mı saklandınız?
Üzerimizi burada örteceğiz.
Buraya saklanmak istiyorum.
Hadi çabuk.
Hayır sen de gel.
Ben gelemem. Bulamayız.
Ya gel ya. Neyse hadi bay bay.
Oo, yine tamam.
Yok dur ya bir dakika.
Şimdi yine.
Ben istemiyorum buraya girmek, vazgeçtim.
Tamam, vazgeçmiş, hadi biz.
Peki ya ikimizin de sığabileceği bir yer bulalım.
Üst kata çıkalım.
Lina'nın sesini duyuyorum. Lina kesin olarak zemin katta.
Çok dikkat et başına.
Aşağı olmadı mı size aşağı?
Olmadı. Başka bir balkon var mı?
Yok burası olmaz, burası olmaz. Çık çık çık.
Burası olmaz. Buraya saklandım. Işığımı kapat. Çok heyecanlı.
Bacanak buraya saklandı.
Evet bacanak benim yerim güzel.
Çık.
Neredesiniz? Orada dursanız da başka yer yok.
Buradayız hadi. Hayır, olmaz, başka yer.
Gelmek üzere yakalanacağız.
Gideyim şunların hepsini avlayayım. 3 dakika doldu.
Allah geliyor. Ben de buraya saklandım.
İlk kim yakalansın ister?
Ben yer değiştiriyorum arkadaşlar.
İlk kim yakalansın ister? Şuraya biri çıkmış olabilir mi acaba? Ben bunu bir hareket ettirsem acaba üstüne saklanan kişi düşer mi? Yukarıda biri var mı? Ben geldim. Varsa söyleyin, demiri sallayacağım, aşağı uçarsın. Yokmuş kimse. Olsa kesinlikle canını tehlikeye atmazdı herhalde. Yakaladım! Yakaladım Taner! Taner yukarıda.
Geliyor. Kaç. Kaç geliyor kaç.
İlk sen yakalandın.
Taner yakalandı. Taner yakalandı.
3 dakika doldu. Yer değiştirin ya da ses verin.
Yakalanacağımı hissediyorum. Yakalanacağımı hissediyorum. İnşallah Taner gelmez.
Bence burada biri vardır gibi geliyor. Sanırım biri yer değiştirdi. Biri yer değiştirdi. Biri yer değiştirdi. Geliyorum. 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 Ne tarafa gitti? Buldum.
Allah ne hızlılar bunlar.
Geliyor.
Geldim.
Geldi.
Buraya gel. Gel buraya.
Birileri iniyor oradan.
Geldim. Gel buraya. Yakalayacağım.
Hayır.
Hiç sesi çıkmıyor. Neredesin?
Geliyor. Kaçmam gerek.
Yakalayamadım.
Yok ya. Yine mi dışarı çıktı bu?
Sanırım kaçtım.
İnanılmaz saklanmışlar arkadaşlar. Hiç çıtları çıkmıyor.
Şimdi buraya gir.
Umarım beni yakalamaz.
Gerçekten çok yoruldum. Sonraki 3 dakikaya geçeceğiz neredeyse. Birisi geliyor. Geldi! Geldi!
Lina burada. Rukiye nerede? Rukiye aşağılarda. Yok aşağı. Emrah da buradaymış. Yok sen bu gidişle bulamazsın.
Çok yoruldum. Gerçekten yoruldum. Yukarıdan da ses geliyor, buradan da. Liloş! Liloş!
Ha, Lina yakalandı.
Nay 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 nay. Geliyorum, sıkışırsın, dikkat et. Ebe!
Ya.
Ebe kızım, sıkışırsın, dikkat et. Çok iyi oynadın, bir öpücük.
Ya.
Sen işaret fişeği yak. Dur bakalım burada. Duyacak mı?
O zaman ben yine hiçbir yere
Oradan yaptılar bu işi. Kaçırdım. İrem ve bacanak hala yok ortada.
Yer değiştirmem gerek. Buradan girelim içeriye, tamam mı? Gel. Girsin. Çok nefes nefese kaldım. Bacaklarım çok ağrıdı.
Üçüncü 3 dakika bitti, ben hala bulamadım.
Burada böyle bir bidon var. Bunun arkasına girebiliriz belki. Görünmezsek.
Gerçi bir şey söyleyeceğim. Ben yakalandım. Evet. Beni burada ebeledi. O yüzden bence burası güvenli değil. Buradan çıkalım.
Burası.
Evet, gidiyorlar. Evet, oradalar. Görmedik.
Kulaklarımı dört açmalıyım. Neredesiniz? Kanter içinde kaldım, neredesiniz? Çekilin çekilin, bacanağın gölgesini.
Evet, beni görmüş. Geliyor!
Ha, bacanağı yakaladı, yakaladı bacanağı. Yakaladı, yakaladı, yakaladı.
Kaç!
Bu sefer kaçamayacaksın!
Yukarıdalar, yukarıdalar, eve gir.
Geliyor, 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 geliyor. Çocuklar geçin geldi.
Bu sefer kaçış yok!
Yakalatmam. Yakalatmam.
Lina buradaymış.
Beni buldu zaten.
Buldu mu seni?
Çekilin! Bu sefer bırakmam!
Geldi, geldi.
Dışarı çıkalım şimdi. İşaret yakabiliriz.
Oh, oh, oh. Yine nereye gitti? Yine nereye gittiler? Dışarı mı çıktılar?
Evet. Bacanak şuradan gitti.
Doğru söyle. Yeter! Geliyorum!
Yakalandı.
Yakaladım.
Ah!
Ya bu da yakalamış.
Olmadı be.
Köşeye sıkıştırmış oğlum.
Ah, İrem kaldı.
Olmadı.
Bittim. Vallahi bittim.
İrem'i buldun mu?
Vallahi bravo ki.
Dördüncü, üçüncü dakikaya geçiyoruz. Çok az kaldı, onu da bulacağım. Oh!
Oo, bu kadar zor olacağını tahmin etmemiştim.
Kesinlikle ben de.
Ah.
Deli gibi oldum. Oo, şuna bakın. Yapıştım.
Hadi devam.
Aa, Rukiye helal olsun.
<laughs>
Vallahi nasıl?
Son 5 saniye. İrem'i de yakalayayım. Vereyim 5000 lirasını, bizi yemeğe götürsün. <laughs> Ne dersiniz?
Aynen.
Çok yoruldum.
Torpili yakacağım. Kazandım sanırım.
Oo, İrem çıkmış. Meşaleyi yakıyor. Kazandı kızım.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Oh, kızım zaten sonuncu.
İşte geliyor özel harekat. Sonuna kadar helal olsun.
Tebrikler.
Bravo.
İyi kaçarım demiştim ve parayı ben kazandım.
Taner'i yakaladım ilk. O zaman yemeği sen ısmarla.
Tamam, ben ısmarlıyorum.
Ceza olarak.
Bu sefer de polis ben olacağım.
Rukiye dağıldı, şuraya bak. Gömlek mömlek demiş.
Vallahi dağılmışım, bu ne?
Hadi lütfen.
Polis olmak gerçekten çok zormuş.
Hakikaten evet.
Polislerimizin Allah yardımcısı olsun. <laughs>
Amin. Hakikaten öyle.
Çok eğlenceli bir videoydu ama çok da zor bir videoydu ya.
Kesinlikle.
Oo, evet katılıyorum.
Özellikle benim için her gölgesini gördüğümün arkasından koştum. Yeniden bir yer buldu kendine saklanacak. Benim onu kovaladığımın farkında bile değildi birçoğu. Evet, gerçekten çok eğlendik, çok yorulduk. Umarım sizler de bizim kadar eğlenmişsinizdir. Bu ve bunun gibi videoların daha fazlasını gelmesini istiyorsanız biz bunu nereden anlıyoruz? Gelen like sayısından anlıyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.